Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sinüs teoremini ele alacağız. Buyurun başlayalım. Şimdi sinüs teoremi A B C üçgeninde A kenarı bölü A açısının sinüsü, B kenarı bölü B açısının sinüsü, C kenarı bölü C açısının sinüsü şeklinde tanımlanıyor. Bunun sevgili arkadaşlar ispatı, biz ispat yapmayacağız ama nereden geldiğini söyleyelim. Sinüs alan formülünden geliyor. İsteyenler araştırabilir, ispatına ulaşabilir. Biz dersimizde ispata girmeyeceğiz. Peki soruda bu teoremi kullanacağımızı hocam nereden anlayacağız? Buna cevap vermek istiyorum. Şöyle yazarak cevap vermek istiyorum. Kenarlar ve bu kenarları gören açılar sevgili arkadaşlar olduğunda o zaman sinüs teoremi bizim işimize yarıyor. Şimdi örneklerini zaten birlikte çözeceğiz. Devam edelim. Bu notumuz önemliydi. O yüzden bir daha göstermek istiyorum. Kenarlar ve gören açılar. Sorularda bunu gördüğümüzde sinüs teoremini e, kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir A B C üçgeni var. altmış derece var. yetmiş beş derece var. on var. X bize soruluyor. Şimdi tamam. on altmış derece tarafından görülüyor ama yetmiş beşin karşısı boş. yetmiş beş önemli değil burada sevgili arkadaşlar. Şimdi altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş, kırk beş derece. Yani iki açı belli ise üçüncü açıyı bulabiliyoruz. Dolayısıyla aslında x'i gören açı da belli. Ne diyeceğiz o zaman? on bölü sin altmış eşittir x bölü sin kırk beş. Sinüs teoremini bu şekilde uygulayacağız. Sinüs altmış neydi? Kök üç bölü iki idi. Sinüs kırk beş neydi? Kök iki bölü iki idi. Buradan içler dışlar yapacak olursak kök üç bölü iki ile x'i çarpıyorum. on ile kök iki bölü ikiyi çarpıyorum. İkiler aynı gitsin şöyle. Kök üç de bölüm durumunda karşıya alırsak paydayı kök üç ile çarparsak, yani eşleniğiyle çarparsak bu şekilde cevabımızı bulmuş oluruz. Şimdi burada tabii arkadaşlar sinüs teoreminden faydalandık. Ee, başka ne yapabilirdik? Başka şundan faydalanabilirdik. kırk beş derece dursun.
altmış ve kırk beş derece önemli. Ee, bu iki özel açıyı kullanmak için tepeden aşağı dik inerdik. Geometri olarak üçgendeki, dik üçgendeki iki özel üçgen kırk beş kırk beş üçgeni bu tarafta. Bu tarafa da ne kalıyor? otuz altmış üçgeni kalıyor. İki dik üçgen yardımıyla çözebilirdik. Tabi burada sayılar önemli. Yani sayı uygun verilebiliyor ya da verilmeyebiliyor. Ee, bu da diğer ikinci bir çözüm yolu. Sayıları çok tatlı bir şekilde ilerliyor diyemem. Sinüs teoremi bence daha kısa burada. Ama genel anlamda bu dik inme önemli ve e, geometri açısından güzel bir çözüm, temel bir çözüm. Devam edelim diğer bir soruya. İkinci örneğimiz. Bilgilerimiz şekil üzerinde verilmiş. B açısı bize soruluyor. Şurası bize soruluyor arkadaşlar. Şimdi ne diyelim o zaman? dört kök iki bölü sin B, sekiz bölü sin kırk beş. Kenarlar ve gören açıların sinüsleri ne yapılıyor? Oranlanıyor. Sinüs kırk beş neydi? Kök iki bölü iki idi. Şöyle içler dışlar yaparsak sekiz sin B eşittir dört kök iki çarpı kök iki bölü iki. Kök iki kök iki iki yapar. Aşağıdaki iki ile gitsin. sekiz ile çarpım durumunda karşıya bölersek sinüs B buradan ne yapar? dört bölü sekiz yani bir bölü iki olarak gelir. Hangi açının sinüsü bir bölü iki idi? otuz derece. otuz derece ve bunun bütünleri yani yüz elli derece. İkisi için de olabilir. E, bu tabi dar açı olarak çizilmiş. O yüzden otuz derece diyeceğiz. Ama teknik olarak yüz elli derece de olabilir. E, sorunun metninde B dar açısı, yani şuraya dar açısı diye eklense daha hoş olurdu. Bu soruda yine arkadaşlar deminki gibi yaklaşılabilir. Yani şuraları silelim. Buradan aşağıya dik inilerek yine çözülebilir. Tabi bu arada şeyi tekrar edeyim. Çizim dar açıya göre yapıldığı için burada tek otuz derece çıkar yani. Yani dört kök iki işte kırk beş kırk beş üçgeni ne olacaktır? dört dört olacaktır. Bu tarafı düşündüğümüzde e, hipotenüs doksanı gördüğü sekiz, B açısı dördü görüyor. O zaman otuz derece olmak durumunda. Dar açıya göre çizim yapılmış. Geniş açı olsaydı nasıl olacaktı bu çizim? Şöyle bir çizim olacaktı yani. Böyle bir durumda burası geniş açıya göre çizilmiş olacaktı. O zaman dik inme meselesi de şöyle olacak tabii. Şuraya inecek dedik. Dışarıya yani. Evet, zaten sinüs teoremiyle çözdük ama geometrik yaklaşımı da hatırlatmaya çalışıyorum. Devam edebiliriz. Sıradaki örneğimiz.
Yine kitaplarımızda, soru bankalarımızda yer verdiğimiz bir örnek. Bilgilere bakıyoruz. Şu yer almıyor. Bunu koyalım. doksan artı alfa. Hemen ne var? Bakın. Kenarlar ve gören açılar. Kenarlar ve gören açılar. Sinüs teoremini uygulayalım. on iki bölü sinüs doksan artı alfa. dokuz bölü sinüs alfa. Buradan ne yapabiliriz? Hatırlarsanız indirgeme formülleri dediğimiz doksandır, yüz seksendir bunları atabiliyorduk. doksan attığımızda isim değişiyor. Sinüs ne oluyor? Kosinüs oluyor. doksan artı alfa ikinci bölgede sinüsümüzün cevabı artı. Yani işaret değişimi olmuyor, isim değişimi oluyor. Buradan soru bize neyi soruyor? Sinüsü soruyor. Sinüs için biraz erken. Önce ne yapacağız? Şöyle on iki ile sinüsü bir yer değiştirelim. Bunu neden yaptığımızı göreceksiniz. Trigonometri bir videomuzda da bu tarz sorular çözmüşüzdür tahmin ediyorum. Şimdi üçe böldüğümüzde ne yapıyor? üç bölü dört. Bu taraf ne oluyor? Sinüs bölü kosinüs yani tanjant oluyor. Tanjant belli ise dik üçgen yardımıyla sinüse de cevap verebiliriz. Dik üçgenimizi çizelim şurada bir yere. Tanjant üç bölü dört yani karşı bölü komşu. Hipotenüse ne kalıyor? beş kalıyor. Sinüs soruluyor. Sinüs nedir? Karşı bölü alfanın karşısı üç. Hipotenüs beş. Cevabı üç bölü beş olarak buluyoruz. Devam edebiliriz. Evet, bilgilerimize şöyle bir göz gezdiriyoruz. Bilgiler şekil üzerinde var. Alan soruluyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi alan aslında sinüs teoreminin direkt sorusu değil ama sinüs teoremi e, sinüs alandan geldiği için bu konu işlenirken bazen kitaplarımızda veya okulda hocalarımız alana da girebiliyor. Şimdi alan neydi onu bir hatırlayalım. Sinüs alanı şurada vermek istiyorum. Herhangi bir A B C üçgeni olsun. B kenarı, C kenarı, A kenarı. Mesela şuradan yazacak olursak alanı bir bölü iki çarpı yan kenarlar B çarpı C, yani A açısı için yazıyorum. Yan kenarlar B, C. Aradaki açının sinüsü. Bu bize neyi veriyor? Üçgenin alanını veriyor. Alan A B C. Şimdi burada uygulayalım. otuz derece için bir bölü iki yan kenarlar sekiz ve on. Aradaki açının sinüsü. Sinüs otuz. Sinüs otuz da bir bölü iki idi.
seksen bölü dörtten cevap ne gelir? yirmi gelir. Sinüs alan formülü bu şekilde kullanılabiliyor. Bazen de sinüs teoremi işlenirken e, derslerde veyahut kitaplarda yer verilebiliyor. Bunu da geometri olarak yine sevgili arkadaşlar şöyle bir bakış açısı hatırlatalım. otuz dereceyi gördüğümüzde ne yapacağız? Diğer iki açıdan, yani ya B'den ya C'den dikineceğiz. Mesela şöyle bir dikinebiliriz, değil mi? Böyle dikindiğimizi düşünürsek ne olur? doksan sekizi görüyor, otuz dördü görür. Taban çarpı yükseklik bölü iki. on çarpı dört bölü iki yine kırk bölü ikiden yirmi gelir. Ya da ikinci dikinme nereden olabilir? C'den olabilir. otuz dereceyi bozmayacak şekilde otuz dereceyi kullanacağız burada. Ondan sonra buradan dikindiğimizi düşünelim. Şöyle dik gösterelim. doksan onu görüyor, otuz beşi görür. Ee, buradan oldu. Taban sekiz oldu. sekiz çarpı beş bölü ikiden yine e, kırk bölü ikiden yirmi olur. Devam edelim sıradaki sorumuza. Baktığımız zaman bilgiler var da şekil üzerinde şu bilgi yok. Bu bilgiye e, yazacak olursak D C K dersek B D ne olur? dört çarpı K, dört K olur. Şimdi bu soruya sevgili arkadaşlar iki e, yolla çözüm arayacağız. Birinci yolumuz e, direkt sinüs teoremi. İkinci yolda da sinüs alandan gideceğim. Şimdi solda bir üçgenimiz var. Sağda da bir üçgenimiz var. Bu iki üçgen arasında da geçiş açısı diyebileceğimiz şöyle bir D açımız var. Yani mesela e, şuraya beta diyecek olursak buraya da yüz seksen eksi beta diyebiliriz. Soldaki üçgende sinüs teoremini yazacağım. dört K bölü sin altmış eşittir altı bölü sinüs yüz seksen eksi beta. Sağdaki üçgende yazacak olursam e, K bölü sin alfa dört bölü sin beta. Bu iki tane üçgen içinde sinüs teoremini yazdık. Taraf tarafa oranlarsak sevgili arkadaşlar lüzumsuz olanlar gider, lüzumlu olanlar da kalır. Ne demek? Şimdi bakalım. K'lar gidiyor bakın. Ee, sağ tarafta ters döndürüp çarptığımızda sinüs yüz seksen eksi beta ile sinüs beta aynıdır. Birbirini götürecektir. Ee, neler kalıyor? Yazalım. Sin beta da burada ters döndürüp çarpıldığında şöyle olacak. dört, pardon yanlış söyledim. Sin alfa diyecektim. Sinüs altmış aşağıya kalıyor.
Bu tarafta da altı bölü dört kalıyor. Şimdi sinüs altmışa da kök üç bölü ikiyi koyacak olursak, içler dışlarla bunu karşıya çarpsak, sinüs alfa ne yapıyor? altı çarpı kök üç bölü iki bölü dört. Bu dört de karşıya bölüm gidecek. Yani aşağıya gelecek. Dolayısıyla üç kök üç bölü on altı olarak sonucu bulacağız. Şimdi burada şunu bir hatırlatalım sevgili arkadaşlar. İşlem biraz hızlı olmuş olabilir. Sinüs yüz seksen derece. Şunu biraz daha güzel yazayım. yüz seksen eksi beta. Şimdi ne oluyordu? yüz seksen atıyorduk. İsim değişmiyordu. Sinüs beta. İkinci bölgede olduğu için bunun cevabı pozitif oluyor. Sinüs ikinci bölgede pozitif. Dolayısıyla sinüs yüz seksen eksi beta ile sinüs beta aynı. Yani bunların gitme nedeni, ters döndürüp çarptığımızda gitme nedeni budur sevgili arkadaşlar. Şimdi bu birinci yolumuz. İkinci yola geçeceğim. Bunu sizler durdurup inceleyebilirsiniz. Ben ikinci yola geçiyorum. Şimdi burası K, burası dört K'ydı. A B C üçgeninde yükseklikler aynı olacağı için K'ya S, dört K'ya dört S diyebiliriz. Soldaki ve sağdaki iki üçgenin yükseklikleri aynı olacağı için alanlar tabanlarla orantılı. Şimdi ikinci yolumuz sinüs alandan faydalanacağız. Şimdi dört S nedir? Bu alan nedir? bir bölü iki çarpı yan kenarlar altı çarpı A D. Bakın A D bir harf de verebiliriz. İsterseniz oraya e, M diyeyim. Yani yan kenarlar ne oluyor? altmış derece yan kenarları altı ve M. altı çarpı M çarpı sinüs altmış. Sağdakine geçiyorum. S eşittir bir bölü iki çarpı yan kenarlar dört çarpı M çarpı sinüs alfa. Yine benzer şekilde deminki gibi oranlayacağız. Lazım olmayanlar gidecek. Lazım olanlar kalacak. Şimdi neler kaldı yazalım. Sol tarafta dört kaldı. Sağ tarafta altı bölü dört yani üç bölü iki kaldı. E, sinüs altmış kaldı kök üç bölü iki. Sinüs alfayı da isterseniz karşıya atalım. Bunun yanına atalım. Sinüs alfa olsun şu tarafta. Şimdi bu bölü dördü karşıya bölüm olarak atarsak sinüs alfayı üç kök üç bölü on altı olarak yine bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza geçebiliriz.
Evet, sinüs teoreminin son sorusu. Kenar uzunlukları A B C olan A B C üçgeninde sin B bölü sin C iki bölü üç B artı C on beş, A açısı altmış derece olduğuna göre A değerinin kaç santim olduğunu bulunuz. Şimdi sinüs teoremini bir yazalım. Bunu nasıl burada kullanacağız? Buna bakalım. A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C. Şimdi şu orana baktığım zaman sevgili arkadaşlar, o zaman bu ne demek oluyor? Şurayı kullanalım demek oluyor. Sin B'yi bu tarafa atarsak, yani içleri yer değiştirirsek B bölü C eşittir sin B bölü sin C olur. E, o da ne olur? iki bölü üç. Bunu kullandık. Verilenler sırayla kullanılacak. Sıra geldi buna, B artı C on beş. Şimdi B ikinin katı, C üçün katı. Toplamda beş K yapar on beş. Şurayı kullanıyoruz. K buradan üç. O zaman ne oluyor? B iki kere üç altı. C üç kere üç dokuz. Yani iki kenarını buldum. Bir de açısı belli. O zaman soruyu çözebiliriz. Uygun bir yere üçgenimi çizeyim. Şöyle herhangi bir üçgen çizdik. Verilenleri yazabilmek adına. B kenarı altı, C kenarı dokuz, A açısı da altmış derece. Şimdi hazır trigonometri işlediğimiz için sevgili arkadaşlar burada kosinüs teoreminden faydalanalım. Yoksa dikinebiliriz. Dikinmeleri göstereyim. Dikinme altmış derece kullanmak için ya buradan dikineriz ki bu dik çok güzel bir dik değil. Çünkü doksan altıyı görecek. Onun yerine şunu tercih edebiliriz. Şuradan dikinersek soru buradan ilerler. İsterseniz onu biraz sonra çözeyim. Trigonometri işlediğimiz için kosinüs teoreminden faydalanalım. altmışın gördüğü x, x'in karesi eşittir yan kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü, yani kos altmış. Kos altmış da neydi? Sinüs otuzdu, bir bölü iki idi. Ne yapıyor o zaman? seksen bir, otuz altı, eksi elli dört. X kare eşittir. Buradan altmış üç geliyor. X eşittir üç kök yedi olarak buluyoruz. İsterseniz sevgili arkadaşlar bir de demin tarif ettiğimiz yolu uygulayalım. Yani dikinme meselesine bakalım. Şöyle şuraları biraz temizlemek istiyorum.
Evet. Şimdi buradan şöyle bir dik inecek olursak, tabi biraz küçük oldu burası ama idare edeceğiz artık. doksan derece, altmış derece burası otuz olur. doksan altıyı görür, otuz yarısını görür. altmış kök üç katını görür. otuzun gördüğünün kök üç katı. Yani burada ne yapmış olduk? otuz altmış üçgenini kullanmış olduk şurada. altı bunun için müsaitti. doksanın gördüğü, altı otuzun gördüğü, üç altmışın gördüğü üç kök üç oldu. Şimdi dokuz, üç yukarıda, buraya ne kaldı? altı kaldı. Gelip burada da bir Pisagor yapacak olursak nasıl yazacağız? Hipotenüsün karesi, dik kenarların kareleri toplamı. Buradan ne oluyor? otuz altı, yirmi yedi, yine aynı şekilde altmış üç. Karesi altmış üç, kendisi ne oluyor? üç kök yedi oluyor sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda dersimizin sonuna geldik. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi günler.